Ve her zaman savunduğum bir şey var. Türkiye'de iktidarı belirleyen ana etken sermayedir. Darbelerde de, darbe sonrasında da, herhangi bir statüko değişiminde de. Benim gördüğüm bu değişime TÜSİAD hazırlık yapıyor ve hükümete şu mesajı verdi. Biz de o yandayız. Yani MHP'nin sürüklediği, Öcalan'la beraber sürüklediği barış sürecine ve daha demokratik bir ortama geçişte biz de varız ve biz de orayı kabulleniyoruz ya da orada safımızı aldık. Bunun cevabı bu. Bundan fazla başka bir cevabı olduğunu ya da bir umut taşıdığını zannetmiyorum. Ama bir şeyin kokusunu alır sermaye. Hepimizden önce. Trump'ın da kokusunu hepimizden alır. Suriye'nin de her şeyinde. Onun için sermaye bir pozisyon belirliyor ve bu uluslararası sermaye her zaman paralel çalışmıştır. Belki de yurt dışından, Suriye'den bizim tahmin etmediğimiz odaklardan bu işlerin cevabı alınmıştır ve TÜSİAD şunu biliyordur. Benim inancım, şu andaki görüntü, bendeki görüntü, evet bir barış süreci olmalı, evet biz normalleşmeliyiz, biz o saflara katıldık mesajı, başka bir şey değil.
Yani aslında Devlet Bahçeli'nin pozisyonuna geçti diyorsun.
Evet.
Bu enteresan ama bazı gazeteciler, meslektaşlar bu 4 Şubat'ta çıkan yasayla bağlantısı olabilir mi acaba? Çünkü bu şirketlere çökmeye hiç mahkeme kararı olmaksızın TMSF üzerinden el koyduğu zaman
Bir tek şey soracağım Gökhan. Bu 4 Şubat'ta çıkan yasa olmasa, bana birisi söylesin, desin ki ya Erdoğan'ın şu gruba kafayı taktığında onu engelleyecek bir şey var. Bana bir şey göster.
Zaten fiilen bu durum. Herhangi bir engel yok.
Ya kardeşim hepimiz şunu biliyoruz. Gülen cemaati yüzünden el konan malların bütün bu işte Akın İpek'in şunun bunun bütün bu malların ileride çok ağır cezaları olacak. Çünkü herhangi bir kanıta dayanmadan birçok mala el kondu, birçok yağmaya sebep oldu. Şimdi bunlara bir tane daha eklese ne üzebilir Erdoğan'ı? Sesini çıkaran zaten terörist diyorsun. Yani bugün herhangi bir grubu, Türkiye'de herhangi bir grubu, Bayraktar dahil, herhangi bir memurunun 15 sene önce açtığı bir bankası hesabı yüzünden bir cemaate bağlamak, sonra da ensesinde boza pişirmek ne zaman sorun oldu ki? Ne zaman sorun oldu? Ya Gezi davasını hani ya böyle böyle beyanname yapmayalım canım, bu artık o şeyi Gezi'yi korumaktan çıkıyor, siyasi havaya bürünüyor denen Barım'ı Gezi'ye destekten içeri aldılar. Şimdi demek ki öyle 4 Şubat'taki plana o çok üzüldük, vallahi bizim malımıza el koyacak bunlar diye değil.
Anayasa Mahkemesi daha önce iki defa iptal İptal bekleniyor.
Üçüncü kere iptal edecek.
CHP'de başvurdu zaten. Dolayısıyla Programdan önce de söylemiştim.
Evet.
TÜSİAD Anayasa Mahkemesi'nin yüksek ihtimal iptal edileceği bir yasa için böyle bir çıkış yapmaz.
Yapar mı ya?
Çok anlamlı değil. Sen daha siyasi bir pozisyon ilanı olduğunu düşünüyorsun.
Kesinlikle Onun için diyorum yani erken seçim artık düşünülebilir.